Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yavru Ejderha Evrimi çekilişli mücadelesi oynayacağız. Evrime yeni gelen Yavru Ejderha evrimini deneyeceğiz çekilişli olarak. Bakalım kaç tanesini kazanabileceğiz. Hep birlikte görelim. Ayrıca lige çıkmamız için on beş bin kupa lazımmış. Kupa kasmam lazım. Yaklaşık bir altı bin kupa var. Kupa kastıktan sonra lig oynayabilecekmişiz arkadaşlar. Bunu niye yaptılar anlamıyorum. on beş bin kupa çok mu gerekliydi yani? Bu Supercell ekibini ben ne yapayım var ya hemen. Her neyse ilk maçımıza geçelim çekilişte de. Bakalım ne olacak görelim. Arkadaşlar bayağıdır yoktum piyasada. Geri döndüm. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Valkür mü oduncu mu desen ben Valkür alırım. Valkür daha iyi. Hmm, çete daha iyi. E tabi binici daha iyi. Ben şimdi yaşlı cadıyı verirsem bu çetelerime domuzcuk atar. O yüzden yaşlı cadıyı ben alayım. Güzel deste yaptık ya. Karşıya da güzel verdik aslında. dokuz senedir oynuyormuş arkadaşımız Garro. Hmm. Böyle bir ilk önce bir binici atalım bakalım. Ah, koruma vermiş, mükemmel. on iki sır gelsin, dev iskelet arkasına şey atayım. Hayır hayır hayır. Oh. Ah. Ah iyi var, orada gitti. Hadi. Yaşlı da iyi oynadı ha, Allah. Ölme ama be kardeşim. Tamam, güzel bomba. Ah be bomba birader. Nereye gitti öyle? Üf, iyi hasar verdik ha. Böyle bir çete atalım hemen. Tamam, iki tane goblin tuttuk. iki bin sekiz yüz. Boşuna attı onu, güzel. Yavru ejderha biraz vurursun. Bir tane daha. Aa koçum benim. Tamam. Şimdi şöyle bir valkür. Şöyle bir yaşlı cadı. Tamam, domuzcuk çıktı. Tamam, yaşlı cadıyı ah, önüne bir şey atsaydık da güzel olurdu. Yaşlı cadıyı kolay alacak şimdi o. Ha, geç attı, güzel vurdu. Of. Şöyle bir domuz binici satsak. Ah, evrimli ejder geldi. İlk kez biz deneyeceğiz bakalım. Boşlukta, tamam. Şöyle boşluk atsak bir fıçı da atacaktık pardon. Tamam, güzel. Of, tamam. Boşluğa nerf getirmişler ya. Hasar vuramıyoruz. Bekleyelim. Dev iskeleti hızlandıracağım ben şimdi. İki taraflı da oynamak lazım aslında. Şöyle bir hmm. Dev iskelet atalım.
sekiz iksir olamaz ya. Oo. Şöyle bir yıldırım atalım hemen. Tamam. Hadi be yaşlıca da yetiş. Tamam süper. Çıkar domuzcunu bir tane. Hadi be boşluğu attı. Şöyle bravo diyelim. Şunun önüne Valkür atsak. Hadi önüne geç. Tamam güzel. Birinci artı boşluk yapsak ne işe yarar? Alırım bunu. Ah. Hadi be öyleydin iyiydi be. Ah be birader. Aa ya, yaşlı cadıyı yanlış yere attık. Boşluğu da yanlış yere attık aslında ona bakarsan. Yaşlı cadıyı koruyamayız değil mi artık? Ha. Şöyle bombasını at. Üf. Ah. Sana yıldırım atsam mı acaba? Oo canı azmış rakibin daha. Vur bak kuleye. İyi süper. Şöyle bir iskelet atsam diye bir iskelet. Şöyle bir yaşlı cadı atsak arkadan. Hadi. Bizim çatı şey yapmamız lazım. Domuz binici. Çok güzel. Şöyle boşluk bravo diyelim. Kazandık hocam. Dönemezsen buradan bravo diyelim. İlk maçımızda kazandık. Oh be. dört yüz seksen sekiz indi. Nasıl yoruldum var ya kazanamayacağım diye. Nasıl çırpınıyorum. Abi şu ligi on beş bin kupayı niye getirdiniz ya? Of. Şimdi işimiz gücümüz yok. Kupa kasacağız. ikiden üç yıldıza çıktık şans kutu. yüz on altı evet. Güzel bir şey verseydi şaşırırdım zaten. Evet çekilişte de ikinci maçımıza geçelim. Bayağıdır oynamıyordum ha. Özlemişim oyunu da. Fişekçi alayım ben. E, buz ruhu. Tesla benim vazgeçilmezim. Hmm. Şövalye oynayacağım. Çünkü bu alttaki kartlara şifacı gitmez. Tank atarsa da savururuz, yapacak bir şey yok. Rahat olacağım, relax olacağım. Bol şans diyor. Şöyle bol şans diyelim. Tamam güzel. Arkadan bir şövalyeli çıkalım. Hmm, bakalım. Croissant. Croissant. Neyse. Şöyle hava fişekçi atalım ortadan. Tamam. Oy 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 oy. Hadi oklara, ok, okçulara vur vur bir şeyler. Şöyle boşluk atalım hemen. Hadi be birader, dev iskelet öldü ya. İyi şifacı ayakta, şifacılar güzel kuleye vurduk ha. Oy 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 oy. Vur vur vur. Üf, iki bine kadar indirdik. Vurursun bir tane hocam gitmeden. Bravo diyor. Şöyle teşekkürler diyelim. Altta da toksik yapmaya gerek yok. bin sekiz yüzü indirdik güzel.
Adam sadece zehirle vurdu bize. Roketimiz de varmış. At arkadan bir şeyle bir kafana şat diye çatayım. Hmm. Hocam açacağım arkadan. Aa, boşver. Buna gerek yok da sana gerek var. Tamam. Ha. Şöyle bir atsak. İksirimiz yetmeyecek. Büyü, büyücüyü boşuna attık. Şöyle bir tane vursun. Aslanım benim be koçum. Üf. Tamam. Büyücü. Oo. Tamam güzel. yedi iksir birden harcasak bir şey atar mı acaba? Riske girmezsen kazanamazsın. Riske girmek lazım. Sana roket falan atmayacağım. Bekleyelim. Mezarlık atarsam bir şeyler yaparız. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Sana boşluk atsam. Şöyle fişekçi çok güzel gördü tahmini. Oy. Okçular da. Hadi lan artık. Abi zehir. Aha kuleye vuramadı. Şöyle bravo diyelim. <laughs> Aa, kuleye vuramadı. E, salak. Tamam güzel öndeyiz. Arkadan bir büyücüyle çıksak. Oo tazısı varmış. Çok, çok daha güzel. Şöyle bir elektro dev. Şöyle buzcu. Çok güzel boşluk. Hocam boşluk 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 boşluk. Tamam. Abi büyücü tazıyı gördü. Eee. Hadi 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 hadi. Şöyle bir Tesla. Eee. Şöyle bir şövalye yazsak buradan da. Of. Büyücü ne iş yaptın be kardeşim? Tamam. Şöyle bir boşluk atalım. Adam çünkü gelecek belli. Tamam. Of çok güzel savunduk. Şöyle bravo diyelim. Arkadan elektro devre çıkalım. İksiri boşuna bekletmeye gerek yok. iki x çünkü. Çok güzel savunuyoruz ya. Oyunu mu bıraktın acaba? Şöyle bravo desek karşılık verecek misin? Bıraktı galiba oyunu. Şöyle öne bir şövalye. Evet. Adam oyunu bıraktı. <laughs> Güzel güzel güzel. ikide iki gidiyoruz. Uzun sürede oynamayınca insanlar daha iyi oynuyormuş var ya, ben bunu anladım. Bak bende hep o olur. iki üç gün oynamayayım sonra tekrar oynamaya başlayayım. Süper oynarım ama sürekli oynadığım zaman yok yani bir başarı elde edemiyorum. Eh, konuşamadım. Başarı elde edemiyorum ya sürekli oynayınca. Bir yıldızdan zaten bir şey beklenmezdi. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet karşımıza bir güzel bir rakip gelsin ya, böyle maçı satmayacak. Ee, ben iksir fazla almak istemiyorum ya. Of. Çok güzel düşündük be. Aman aman aman. Aa, sen patlayacaksın.
Seni alacağım artık, yapacak bir şey yok çünkü. Ah! İyi, elektroyu vermeyelim ama. Tamam. Abi çok sa- saçma değişik kart aldık ya, bakalım. İksiri döndüremeyeceğiz büyük ihtimalle. Bakalım hayırlısı. Şöyle arkadan atmak için bir elektro dev atalım. Bol şans diyor. Oh, Goblin lanetimiz de varmış. Buna da hoş geldi ya. Seslerim niye böyle geliyor benim? <clears throat> Uf, şöyle bir kıvılcım. Hadi patlat hepsini. Sen ayakta kalacaksın ama. Oy. Oha ya, gitti kule ya. Of. At küçük bir şeyler, kafanı çatlatayım bir tane. Ah. Şöyle bir korumalar atsak. Hadi be. Hadi. Çarpması falan yoktur bunun. Çat. Çok güzel be. İki taraflı da vurduk. İki taraflı da indirdik. Biz bu kulemiz gitti. Öf. Kıvılcım vuracak da edecek de diye diye. Şöyle bir yavru ejder atsak. Elektro dev yetişmez. Ah. İki yıldırımını alırız zaten onu da. Tamam, çok güzel. Şöyle bir ejder atalım. Tamam. Ananı avradını. Şöyle bir elektro dev atsak. İkisini de güçlendirmiş pezevenk. Elektro ejder, elektro diyorum. Aa, neydi bu? Cehennem ejderi, iş yaparsın sen birader. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Of. Niye böyle oldu? Şöyle. Üç taşlı bir yıldırım. Hadi artık, tamam. beş yüz, dört yüz, yüz, iki yüz. Ah, yüz, yüz yirmide kaldı. Sağdan saldıralım artık. Solu aldık neredeyse. Evrimli bebe ejderimiz de geldi. Tamam. Hocam sen nereden geleceksin? Ona göre atayım ben bir şey. Heh. Hay anasını satayım ya. Dur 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 şimdi. Sen kuleye patla. Anasını satayım ya. Patlamasaydı zaten şaşardım. Hocam ben üç taş üç taş üç taş değil de iki taşa gitmek lazım. Şöyle bir elektro dev atmak için atalım. Çok güzel. Of. Şöyle bir ejderha. Koruma yetiş. Koruma birader. Sen sahaya alır mısın acaba? Sen sahaya almazsa ben alacağım çünkü. Yıldırım aldı, çok güzel. Çok güzelsin sen. Şöyle savunmak için bir kıvılcım atalım barbarlara karşı. Of, çok güzel. üç yüz yıldırımı da çok rahat alırız, savunmak lazım öncesinde. Tamam. Alev atıyor, boşuna atıyor. Elektro dev dönümü savunma attık mı çok güzel savunma yaparız.
Hocam şöyle bravo diyelim. üçte üç gidiyoruz. <laughs> Tamam sen hocam sen onu istediğin kadar at be. Ha? Ne dersin sen? Vur lan. Şak. Uf, biri gitti. Çok güzel. üç üç taş hocam. Bunun hak ananı satayım ya. Anasını satayım. Ananı dur. Şöyle ben sağlam alayım. Şöyle bravo diyelim. Ananı satayım. Hayır. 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 Ah. Tüh gitti ya lan. Yıldırım atamıyor, tek atamıyor ona. Ya on bir level ya, doğru. Ulan var ya. Tüh. Yanlış yaptık. Dördüncü maçımıza gireceğim. Abi benim anlamadığım yıldırım o kadar az vuruyor muydu on bir levelde ya? Vallahi billahi. Hmm. Yok ben fırın alacağım. Aa, golem daha iyi. Aa, şöyle elektro büyücü alayım ben. Cadı of çok güzel oldu be. Çok güzel aldık da o dartı indirmemiz, indirmemiz için bir büyümüz lazım bizim. Tamam, paket varmış. Paket ne işe yarayacak ki? Şöyle bir gece cadısına çıkalım bir. Tamam. Hadi hocam. Abi ya. Of, on, on bir level alamadık. on bir canı alamadık ya. Ama sinir oluyorum ben. Tamam. Hadi sen gidesiye kadar yapar mısın bir şeyler? Hadi uçan makine. Uçan makine birader. Hadi birader. Cadı. Cadı. Hadi makine be kardeşim. Patla içinde. Of çok güzel. Uçan makine. Şöyle paket, ana, paket tam zamanında yetişecek. Vurdu gene bir tane ya. Of. Tüh. iki bin altı yüz öndeyiz ama. O dart bir tane vurmaya iyiydi. Hmm, şimdi. Şöyle bir elektro büyücü atsak. O iki bine indirir mi acaba? Şöyle bir sağlam alalım diye şövalye atalım. iki bine indirdi. bin dokuz yüz tamam. Püf, adam öne geçti, nasıl yapacağız şimdi? Bekleyelim, yine golem arkası. Of. Şöyle fırın atalım, alamazlar. Tamam hadi. Tamam güzel. Tamam. Güzel, fırın ayakta kal birader. Çok güzel, tamam. Fırının önüne bir şey atmayacağım. Çünkü golemin arkasına kullanacağım ben o şeyi. Şeyi. Uçan makine. Şöyle bir de paket atsak. Geç mi kaldık? Çok güzel. Uçan makine dartı alır mısın? Bir, iki, kulede görmedi. Bir tane vurursun hocam. Çok güzel sen be. Şöyle bravo diyelim. Tamam. Şöyle elektro büyücü atsak.
Şöyle şövalye nereye gidiyorsun? Anasının satayım. Uf, şöyle fırın. Abi hayaleti geç at. Hayaleti geç attık karşıya oyun. Of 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 of. elli saniye kaldı. Bizim aciliyetten çıkmamız lazım. Hadi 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 hadi. Zehirini de kullan, çok güzel. Şöyle bir gece cadısı. Ay senin. Goblin lanetini boşuna attı. Bir paket atalım hemen. Kafasına bir tane şak diye. Çok güzel. Şöyle evrimli fırın atsak arkadan. Hadi ama hadi ama çık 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 çık. Ay seni zehrine. Vur lan ona. Çok güzel patla içinde. Aa geç kaldı. Hadi fırın hadi fırın. Hadi fırın. Yok ya, kaybettik maçı da, anasını satayım. Golemi yetiştiremeyiz. Anasını satayım. Kule gitti. yirmi bir, yirmi, on beş. Çok güzel. Büyüsü var mı acaba, ikinci büyüsü? Aa zehri vardı değil mi? Bravo diyelim. Abi ya. Uf. Çok koy verdik ya alamaz diye. Bu maçı da kaybettik. dörtte iki gidiyoruz şu an. Dakika kaç olmuş? on altı. Bir dakika, bir maç daha atalım. Bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Abi ya çekiliş çok kötü geldi. Hmm. Hocam ben atıcı alacağım. Balıkçı mavi bordro bereli. Hmm. Evrimini aldık. Adama çok güzel verdik ya. Şöyle ne bunun adı? Bombacı terörist aldık. Tamam. Şöyle atıcı. Tamam. Prensesi oradan mı attın? Şöyle bir yavru ejder tek alır. Ya şey yapar. Şöyle bir goblin yıkıcıymış bak terörist. Tamam. Böyle balıkçı çok mu şeyden attık? Çek artık vurmadan. Tamam. Çok güzel. Atıcı. Tamam güzel. Atıcı bir tane vurur musun kuleye birader artık? Tamam sen gideceksin kuleye. Patlayacağım. Ne? Patladı, yes. Şöyle atıcı. Yoksa vuracaksın sen kuleye, ben biliyorum. İki taraflarında güzel çıtır hasarlar verdik. Hmm. Bekleyelim, bekleyelim.
Tamam. Tamam. Şöyle bir okçu. Ana adam sağdan da güzel vurmuş ha. Şöyle bir yavru ejder. Evet. Hadi. Hadi ejder. Aa, önüne bir şey olsaydı keşke be. Şöyle goblin yıkıcı atalım artık. Hızlan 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 hızlan. Ne oldu, özellik bitti anasını satayım. Patla. Üf, çok güzel. Aldık mı o kuleyi? Aldık. Ana kuleye çekelim seni balıkçı. Balıkçı çek artık birader. Anasını satayım. Ne bekliyorsun be kardeşim? Bizim kule de gitti. Üf, sağdan da güzel vurmuş ha. Nasıl oynayacak acaba? Balıkçı birader sen, ben seni niye aldım ya? Ne, ne vardı ki yanında da saldım seni ben. Şöyle atıcı atalım ortadan. İki tarafta görsün. Diğer kuleyi görecek mi? Görmedi tabii. Görseydi şaşardım zaten. Sağdan biz bir çıkalım. Sola alırız zaten. Hmm, atmaya gerek var mı seni? Var bence. Çat. Çut. Çat. Şöyle büyülü okçu da hepsini arasına dur. Şöyle şey. Aa, dur. Yanlış oldu. Bizim şey biriktirmemiz lazım olarak. Şöyle dev goblin. Yetişir misin artık? Tamam, yetiştin. Şöyle kısa bir yavru ejder. Şöyle bir balıkçı. Benim amacım sol almakta. Lan oğlum anasını satayım. Ya yok ya. Bunu da kaybettik. Allah kahretmesin seni, değil mi? Tamam diyelim. Altıncı maçımıza geçelim. Çekilişte ne var? Çekilişte diyorum. Felaket daha iyi. Fişekçi daha iyi. Tabii ki koç binici. Dıt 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 dıt. Öfke. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Victoria geldi. Victoria, Victoria. Şöyle atmak için prens arkası havai fişekçi. Bekleyelim, iksirimiz olsun. Uf, çok güzel. Tamam. Oh. Oo, güzel güzel güzel. Şu soldaki vurmasın diye. Tamam. Bekleyelim, iksirimiz olsun. Abi büyü.
Tamam. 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 Hadi. Hadi prens. Çat. İksiri bitti onun. Of of of. Öfkeyle tam yönüne atmışız ha. Güzel. bin beş yüz. Şöyle havai fişek çalsak. Tamam. Çok güzel oynadık be. Bir havai fişekçiye şeyleri öldürdük. Neydi o küçük şeylerin adı? Aa, bana. Çek avcıyı yanına da gör sonra. Aa. Of, şat kafaya. Şöyle bir koç binici atalım. Avcı öne geçmesin. Tamam. Oy. Avcıya bak. Oy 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 oy. Of. Bir tane daha vursun hocam. Of, avcıya bak ne iş yaptı şöyle bravo. Hocam dur bir dakika. Nereden geliyor mesaj, bekle. Kara Prens, milyonlar. Prens öne geçti, çok güzel. Tamam, oraya eksi önemli değil. Milyonlarla aldık kuleyi, süper. Hala şey atıyor. Kıyamam garibim. Tamam. Milyonlarımız ayakta, alırız onu. Hocam sen boşuna oynuyorsun galiba ha, ne dersin? Evrimli avcımız da döndü. Hadi bakalım. Zıng zıng. Tamam güzel. Hocam öyle bir şey yapmayacaksan ben avcı atıyorum. Şak. Hadi avcı birader ölemez. Ana anasını satayım. Tamam. Arkasına ben prens artı milyonlar artı anasını satayım bunu. Zınk. Oo. Şöyle avcı hemen şat. Çut. Of. Bir tane daha. Çat. Aman be, ne vurdum be kardeşim. Şöyle koç binici. Şöyle öfke şak. Hadi prens. Güzel. Kaç? Altıncı maç bu. altıda üç. Yani yarısını kazandık, yarısını kaybettik. Allah kahretmesin diyelim, tamam diyelim. Hadi birden ikiye çıktın. yirmi dokuz tane goblin yıkıcı. Ne vermiş bu? Birden ikiye çıktı. Hadi koçum, güzel bir şey. Barbarlar. Evet arkadaşlar, altı maç yaptık. Üçünü kazandık, üçünü kaybettik ne yazık ki. O ufak hatalardan dolayı kaybettik onları da. Sağlık olsun diyelim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı günler.